Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile değil ama TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Yani gülmekten öleceğiz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'in TikTok videolarının birinci bölümüyle karşınızdayız ve videoya geçelim. Ben abi. Kulaklık takanlar için saygı duruşu. Hemen yapalım mı? Tamam yeter, sağır olacaksınız. Bu ses yeter mi? Evet. Kar 98. Bu ne yapıyor? <laughs> Bak bak, bu güzel olmuş bak. Mesela bunu ben sevdim. Oha. O ne biçim bir bak. Patlatsanıza.
Dur kaçma lan. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
<laughs> Hayır. Bu ne yapıyor? Bu gerçek oyuncu mu? Alkış hadi. Eseler. Ne yapacak bu? Vallahi öyle deme. Yuh. Yani yuh. <laughs> Ya abi sonra kendisi mi bayılacak, ne olacak? Bence başkası sıkıyor. Zaten başkası sıkacak ya abi. Bu yalan. Ama güzel. Üf üf üf. Hadi canım. Of, ama adamın kolsuzluğu, ben de alırdım. Adamın içinden geçti ya. Ama neden böyle kötü oynadın onu anlamadım.
Hepsine birer pompik şimdi. Diğer nerede? Diğeri. Of. Arkadaşlar ufak bir sorun yaşandı. Bak burada bir tane headshot vardır. Ya da body. Body. Of. Bak iyi vurdu. Şimdi ne oluyor? Tamam. Güzel oyuncu. Hadi canım derim yani. O kadar da değil. Bari bu modda yapma lan. Oha. Alkışlıyorum. Sen onu nereden gördün? Ben bile bile göremem. 2 saniye. Tamam bak bu iyi oynuyor tamam. YouTuber mı nedir? Sansürümüz var. Bu ne yapıyor? O ne biçim bir hareket? Üf. Bir şey diyeyim, onu çok hiç kimse yapamaz neredeyse. Yapar da bayağı zor abi. Ekran bir kötü oldu lan. Gözümüz bozulacak dur lan.
Buraya gel, şu arabanın arasına gel. Ben arabayla sana vurunca sen yukarı çıkman lazım. Heh. Al.
Bak bu şey Ersin Yekin. %100 ya. Ama önceki efsane taklitti. Ne yapacaksın kardeş? Patlama. Aynen patladı. Neyse 3 leşi de aldı. Güzel. Evet. Ne yapacaksın şimdi? Oha. Oha yani bu ne? Amaç ne amaç? Bunu sevmedim. Ama aynı anda yapmışlar ya, o güzel. Aynı anda yapmaları güzel. Lan o denizde nasıl yapıyor lan? Aha boğuldu kız lan. Dın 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 dın. Buz diyarı.
I like my coffee cold, like my women hot. I like my spot big, like my car drop. Revenge of the have and the have not. Cause back then, I didn't even have not. Yeah, shawty look kinda cute, but her friend that look kinda cute.
Ora nere?
I was on the MacBook computer trying to go through the whole Kama Sutra. I did, I did.
That's it, that's it. Mattress passion, satisfaction.
O abi efsane he. Çatıya inme ya. Aga be. Bu ne? Barbar diye biri varmış. Evet.
Evet arkadaşlar, 3 tane fişek var. Basıyoruz bakalım, inşallah ölmeyiz ya.
Red Zone ölecek.
Allah belanı vermesin ya. Bu ne lan?
Dur o sahneyi bir daha alacağım ya. Tamam dur dur, bu değil.
Evet arkadaşlar, 3 tane fişek var. Basıyoruz bakalım, inşallah ölmeyiz ya. Allah belanı vermesin ya. Bu ne lan?
Evet.
वो शेरों का शेर है और राजाओं का राजा। कौन है वो? जानी।
Kesinlikle o da değil. Kolsuz. Ha, tavayla öldürecekler sonra, tamam. Kolsuz değil mi? Ya. Efsane lan. Kesinlikle o da değil arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Ben nasıl çıkacağım? Gel gel buraya kaldır. <laughs> Kaldırayım seni. Geldi oğlum. Hayır. Şey yapmam lazım. Sağdan da gelen var.
Amaç ne amaç? Bak bakalım etrafa bak. Saçmamış bak bu. Vallahi saçma.
Helal. Kızı kurtardı. Tabii ki de o da kartı ama. Bunu herkes biliyor. Ne oluyor lan oraya? Her yer molotof mu? 200 IQ bir hareket abi.
Bu adamın sadece eğilme tuşu mu var?
Bir de geri geri gidiyor.
Abi kolsuz mu lan bu adam?
İbo gel kardeşim üst katta.
Bir de ikiye gelmiş şey.
Gel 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 gel. Aha gördüm. Sen arkamda kal.
İkinciliğe.
Abin şimdi bununla oyun oynayacak. Haydi kör ol bakayım.
Arkasına geç öldür.
Vallahi kör oldu. Saldır İbo. Ağzını kırdım. Ne oluyor lan, o kimdi? Kankim öyle atlanmaz. Selamın aleyküm. İbo çatıdaki adam benim. Nereye bakıyorsun lan sen öyle? Pencerede İbo, soldaki pencerede.
Evet, bu da Geblo.
Lan oğlum nereye bakıyorsun? Allah cezanı vermesin. İnternet gitti. Adam ölmüyor. Lan kaçıyorlar. Yakaladım birini. İbo gösterme kendini oğlum. Lan İbo'ya mı?
İbo, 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 İbo. Anca İbo mu?
Yanlış adama bulaştın güzel kardeşim. İbocuğum kıyamam sana.
Lan İbo kim ya?
Abin şimdi onların içinden geçecek. Yanın ulan eşekler.
Abimmiş bir de.
Lan ne? Oo kankim. Ağzını yallah bakayım lobiye.
Geblo'yu da takip etmeyi unutmayın. Bari çıkmış videomuza. Evet, bu kadardı. Zaten buranın yani şimdiki açtığımda Onur Doruk. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Dediğim gibi bu videoya bir 100-200 like gelirse çok mutlu olurum ve bay bay.